Herkese merhaba arkadaşlar. Yorucu bir L G S maratonunun ardından en sonunda bugün artık sonuçlar da açıklandı. Umarım herkes için hayırlısı olur. Dilediğiniz liselere gidebilme ümidiyle konumuza başlıyorum. Şimdi sonuçlar açıklandı. Puanlarınız ve yüzdelik dilimleriniz belli oldu. Peki nasıl tercih yapmalıyız? Doğru tercih nasıl yapılır? İstediğimiz liseye gitmek için hangi tercihleri ne şekilde, kaçıncı sıraya yazmalıyız? Bunlarla ilgili kısa bir bilgi verelim. Karşımıza üç farklı seçenek çıkacaklar arkadaşlar. Birinci seçenek yerel tercihler. Yani oturduğumuz bölgeye yakın olan okulları tercih edeceğimiz bölüm. İkinci bölüm merkezi sınavla öğrenci alan liselerin olduğu bölüm. Ve üçüncü ve son alan ise yine merkezi sınavla öğrenci alan, yalnız pansiyonlu yani yatılı olan okulları tercih edebileceğimiz bölümlerden oluşuyor. Peki bu bölümlerdeki tercihleri nasıl sıralayacağız? Birini tercih etmeden diğerine geçemiyoruz. Yani önce yerel tercihlerimizi yapmak zorundayız. Burada beş tane seçenek hakkımız var. Bu beş tane seçeneği doldurmak zorunda değiliz. Ama en az üç tanesini yazmak zorundayız. Yazmadan merkezi sınavla öğrenci alan liselerin tercihini zaten yapamıyoruz. Peki bu beş tanesini de doldurabiliriz tabii ki ama en fazla üçünü aynı alandan yazmak zorundayız. Ne demek? Mesela üç tane Anadolu Lisesi yazdım. Dördüncü ve beşinci tercihim artık Anadolu Lisesi olamaz. Daha sonra merkezi sınavla öğrenci alan bölüme geçiyoruz. Ve en sonunda da istersek, isteğe bağlı bir şekilde pansiyonlu olan okulları tercih edebiliyoruz. Tercihleri yaparken hangi okula gideceğimizi bilmek ve istemek de önemli arkadaşlar. Ben Anadolu Lisesi'ne mi gitmek istiyorum, Fen Lisesi'ne mi, İmam Hatip Lisesi'ne mi gibi. Bunları bir değerlendirmekte fayda var. Ya da ben hangi liseye gitmek istiyorum? A Lisesi'ne. A Lisesi'nin başarısı nedir? Ne alanda başarılar elde etmiş? Nasıl başarıları var? Bunları da kontrol etmekte, araştırmakta fayda var. Arkadaşlar diyelim ki olumsuz bir durum ama başınıza şöyle bir şey geldi. Bir liseye yerleştirilemediniz. Bu durumda ek kontenjanlarla birlikte yeni yerleştirmeler olacaktır. Yani illaki o bir yere yerleşebilirsiniz. Ama diyelim ki bir yere yerleştiniz, bir liseye yerleştiniz. Tekrar tercih yapabilir misiniz? Evet. Mesela diyelim ki istediğiniz bir lise var ama dolu, dolmuş görünüyor. Orayı da tercih edebilirsiniz. Niye? Çünkü oradaki bir kişi de başka bir liseyi tercih edebilir. Ola ki gitti, Ve siz de o boşalan yere gidip o lisede okumaya hak kazanabilirsiniz. Tercihlerinizi e okul nokta meb nokta gov nokta tr adresinden yapacaksınız arkadaşlar. Tercihlerinizi mutlaka bir ortaokul müdürlüğüne onaylatmanız gerekiyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. E sonuçlar da on Ağustos'ta açıklanacak. Evet arkadaşlar, şimdi aslında en önemli kısma geliyoruz. Bu da nasıl tercih yapacağız? Arkadaşlar, tercih yaparken bizim için puanımız mı daha önemli yoksa yüzdelik dilimimiz mi? Aslında şöyle bir örnek verebiliriz. Okulların daha önceki, bundan önceki yıllarda taban puanlarına baktığımızda ve yüzdelik dilimlerine baktığımızda bizi sonuca götürecek olanın puandan daha ziyade yüzdelik dilimi olduğunu görürsünüz. Puanlar bizim için bir yol göstericidir. Evet. O liseye daha önceki yıllarda kaç puanla gitmiştir? Yaklaşık bir değer gösterir. Evet. Ama bizim için önemli olan, bizi sonuca götürecek olan yüzdelik dilimi arkadaşlar. Sınav sonucunuzda puanınız da önemli ama bakıyorsunuz yüzdelik diliminiz sizin için daha önemli. Yüzdelik diliminize bakın ve gitmek istediğiniz liselerin daha önceki yıllarda almış olduğu yüzdelik dilimlere bakarak daha net bir karar verebilirsiniz. Ne yaparız? Tam o yüzdelik dilimin içinde kalıyorsak bu bizim için bir kriter olabilir. Evet, gidebiliriz, gitmeyebiliriz. Çünkü bu liselerin aldığı kontenjana da bağlı arkadaşlar. Evet, o yüzdelik dilimin içindeyizdir ama belki bizle birlikte aynı yüzdelik dilimin içinde olan bir sürü arkadaşımız olabilir. Bunlardan işte puanı yüksek olan orada öne geçecek. Ama yüzdelik dilimin kriter, en önemli kriter olduğunu unutmayın. Ve tercihlerimizi yaparken şuna da dikkat edelim. İlk sıraya neleri yazmam gerekiyor? Arkadaşlar, ilk sıraya bizim yüzdelik dilimimizden daha düşük yüzdelik dilimde olan ve gitmek istediğimiz okullar varsa tabii ki çok da aşağılara düşmeden bir ya da iki okul tercihinde bulunabiliriz. Daha fazla okul tercihinde bulunursak bu sefer gidebileceğimiz liseleri de engellemiş oluruz. Ama sonlara da ne yazabiliriz arkadaşlar? Bir ya da iki tercih yaptıktan sonra, hatta iki tercih bile fazla olabilir arkadaşlar. O bir tercihinizi yaptıktan sonra artık sizin gidebileceğiniz okulların, yani sizin yüzdelik diliminizle daha önceki yıllarda öğrenci almış okulların listesine bakıp hangisine gitmek istiyorsanız onları yazarsanız sizin için daha faydalı olacaktır. Herkese başarılar diliyorum. Herkes inşallah gönlünce istediği liselerine kavuşur ve güzel bir eğitim hayatı yaşar. Evet arkadaşlar, tercih yaparken yüzdelik dilimlerin ve sıralamanın önemini anlatan bir sunum yapacağım. Bakarsanız kolay bir şekilde tercihlerinizde nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlayacaksınız zaten.
yedi kişi, yedi öğrenci ve dört lise üzerinden örneğimizi verelim. Şimdi birinci kişinin yüzdelik dilimi sıfır virgül iki, ikinci kişinin sıfır virgül üç, sıfır virgül dört, sıfır virgül dört, sıfır virgül beş, sıfır virgül altı, sıfır virgül yedi şeklinde yedinci kişiye kadar ilerlemiş. Burada da dört lisemiz var. Bir önceki yılda hangi yüzdelik dilimle aldığını yazmışız. sıfır virgül iki, sıfır virgül dört, sıfır virgül beş ve sıfır virgül yedi yüzdelik dilimiyle öğrenci almış. Bu seneki kontenjanları birinci lisenin bir öğrenci, ikinci lisenin bir öğrenci, üçüncü lisenin iki öğrenci, dördüncü lisenin iki öğrenci. Şimdi birinci sıradaki öğrenci zaten birinci sırada nereyi yazarsa gider. Bu birinci sıradaki öğrencimiz birinci liseyi tercih etti ve buranın artık kontenjanı doldu. Buraya kimse gidemez çünkü birinci arkadaş yerleşti. Peki ikinci kişi de diyor ki ben hem birinci sıraya hem ikinci sıraya, üçüncü sıraya okullarımı yazacağım, dolduracağım, kendimi garantiye alacağım. Hepsini yazıyor ama ilk liseye gidemeyeceği için ve hepsini yazdığı için hangi liseye gidecek? İkinci arkadaşımız da ikinci liseye gidecek ve kendi yerini alacak. Ve böylece birinci lise ve ikinci lise doldu. Peki bu üçüncü sıradaki arkadaşımız da şöyle düşünüyor. Ben yüzdelik dilim olarak sıfır virgül dörde girmişim. Bu ikinci lisede geçen sene sıfır virgül dört ile almış. Ben burayı yazarsam giderim diyor ve birinci ve ikinci liseyi tercihlerine koyuyor. Gidebildi mi arkadaşlar? Maalesef gidemedi. Çünkü bu iki lise daha yüksek yüzdelik dilime sahip kişiler tarafından dolduruldu. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Kendimizden daha düşük dilimli bir tane lise yazabiliriz. Genelde kendi ayarımızı yazıyoruz ama kendimizin üstünde olan yerleri de yazalım ki hiç istemediğimiz bir liseye gitmek durumunda kalmayalım. En azından kendi istediğimiz liseye gidebilelim. Ve boşta kaldığı için şu arkadaşımız bile yer boşaldığı için belki şu üçüncü kişiden daha çok istediği bir liseye gidebilecek. Önemli olan yüzdelik diliminiz, sıralamanız ama buna dikkat ederken okulların yüzdelik dilimlerine de dikkat etmeniz gerekiyor.